Merhaba çocuklar. Biz bugün çiftlik evine geldik. Fakat çiftlik evinde bir sürü eksik var. İşler çoğalmış, birikmiş. Sonuçta yaz geldi. Hadi gelin beraber ne yapabiliriz bir bakalım bu çiftlik evi için. Evet, şimdi Tahsin amca ve Hülya teyzeye yardım edeceğiz. Ama önce onların iş kıyafetlerini giydirmemiz gerekiyor. Tahsin amcanın şapkasını takalım ki başına güneş geçmesin. Hülya teyzenin de önlüğünü takalım. İşte. Evet, bugün benim çok işim var. Önce bacayı onaracağım, çatıyı onaracağım, çitleri düzelteceğim. Bacaları taktım. Çatıyı da alalım. Ah, çitler de bozulmuş. Onları da düzelteyim. Tamam. Bu da tamam. Tahsin amca işlerini bitirdi. Hülya teyzenin de çok işi var. Hadi ona da yardım edelim. Of, balkonu çok toz kaplamış. Güzelce bir temizlemek lazım. Çiçek de dikeyim ki balkonum güzel olsun. Yaz geldi, çiçekler açtı, evim mis gibi koktu. Yaz geldi, çiçekler açtı, evim mis gibi koktu. Şuraların da tozunu alayım. Şimdi çiçek dikme vakti. Oh çiçeklerim, ne güzel çiçeklerim, mis gibi çiçeklerim, ne güzel. Pencerelerim de mis gibi koksun. Ah cici kuşlar, gelin bakalım. Size biraz ekmek kırıntısı vereyim. Çocuklar, çiftlikte Tahsin amcanın hayvanları da var. Şimdi onlara yem verecek, onları dışarı çıkartacak. Önce onlara bir ahır yapmalıyım.
Çitler tamam. Şimdi suyu ve tabii ki yemlikleri. Gelin bakalım benim güzel hayvanlarım. Sizin için bir ahır yaptım. İşini bitirdin mi? Evet, bitirdim. Çok da yoruldum. Bir çay içebiliriz hanım. Tabii içelim. Ama bunun için masa kurman gerekecek. Tamam, ben o zaman masayı kurayım. Şimdi hemen hallediyorum. Tahsin amcacığım, sen çok yoruldun. Bırak da masayı ben halledeyim. Önce parçalarını takıyorum. Sonra masanın ayaklarını geçiriyorum. Sandalyeler de var. Bugün de bitti çok şükür. Çok güzel işler yaptık, öyle değil mi Tahsin Bey? Çiftliğimizi güzelleştirdik. Evet hanım, eline sağlık. Evet çocuklar, çiftliği beğendiniz mi? Bence siz de mutlaka çiftliğe gidin. Çünkü çiftlikte hayat çok güzel. Hayvanlar var, çiçekler var, kuşlar, her şey var. Hoşça kalın.